Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere P K X'de oynuyorum. Ee, bugün arkadaşlar P K X'de kendi hayalimdeki avatarımı yapmaya çalışacağım. Yani bu videoda elmas ve para harcayacağız kısaca. Yani çekmek istedim, bilmiyorum. Yani P K X'de videosu çekmeyi de seviyorum, o yüzden. P K X'de ikinci videom gerçi de. Ee, evet, burada arkadaşlar var bazı. Merhaba. Merhaba, merhaba. Hmm, evet, bu da burası, buradaki arkadaşlarımız da burada sanırım, bilmiyorum yabancılar mı değiller mi, pek bir fikrim yok ama böyle farklı tarzları var, bir bakalım. Evet, bu arkadaşınki güzelmiş, bununki daha güzelmiş, bununkini beğendim. Yani böyle onlarınki de tamam. Öyleyse yanımızda minik unicornum Lizam var. Görüyorsunuz. Öyleyse arkadaşlar mağazamıza geçelim ve kıyafetlerimizi, kombinlerimizi yapalım. Ee, evet, giriyorum. Bir tane, birkaç tane almak istediğim şey zaten aklımda var arkadaşlar. Onları bugün sizlerle birlikte seçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bu mağazadaki şapkaları hiç beğenmiyorum. Göstereyim. Yani erkek erkekler böyle giymek isterse, erkek kombin yapmak isterlerse yani belki bunlar uygun olur da yani yok yani ben hiç beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bu unicorn da çirkin nedense, hiç tatlı falan değil. Ya belki bu biraz ama yani bunu da hiç beğenmedim arkadaşlar. Bilmiyorum, kafaya uymuyor. Bir de ne bileyim böyle garip bir şey. Beğenmedim. yüz seksen elmasla vermem diye düşünüyorum. Yani bunu bir tık beğendim. Bunu bir tık olabilir ama bunu da almam. Yani kombinim daha güzel olsun istiyorum. Ya bu da bir garip yani. Tavşan pervaneli yani bu da. Bilmiyorum, bir garip gözüküyor. Bu değil benim aklımdaki şeyler arkadaşlar. Burada kulaklıklardan üçünden birini seçeceğim. Öncelikle bu mor kulaklığı en az beğendiğim kulaklık diyebilirim. Yani bunu elmas, normalde ben hep elmaslı şeyleri beğeniyorum ama yani bu en az beğendiğim şey şu anda. Buradan bir şey seçmek istiyorum. Yani, yani ikisi birbirinden güzel bu arada. Renkleri çok güzel gerçekten. Ama bu sanki bana bir tık daha yakın. Bu bir dursun. Yani olmazsa ikisini de alırım. Ne olacak yani? iki yüz bin lirayı kolay harcayamayız. Hatta iki yüz yedi binmiş. Gerçekten fazla. <clears throat> Buradaki şeyleri de hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Yani daha güzel kanatlar var normal Avatar Shop, Avatar Shop'unda, Shop'unda. Bunları da almam o yüzden. Yani hiç bakmayalım. Bir de yani bunları ben yüz elmas falan vermem yani öncelikle. Bunu da almam.
Ayakkabılara geçelim. Ayakkabılardan almak istediğim var arkadaşlar. Ee, aslında arasında kaldığım çok da var. Yani hepsi de güzel bu arada. Bu çok güzel. Bu da güzel şimdi. Bu da çirkin değil. Yani bu da. Ama tabii ki yine bence en güzeli bu arkadaşlar. Yani çoğunuzun da beğendiği budur herhalde. Çok işte de görüyorum. E ben bunu alacağım arkadaşlar. Evet, doksan elmas gerçekten biraz pahalı. Ama olsun arkadaşlar. Yani alacağım bir kere bitecek yani. Aylık para ödemeyeceğim ki ben bunun için yani. O yüzden ne olacak ya? Bir kere doksan elmas versem yine biriktiririm. Bir şey olmaz. O yüzden arkadaşlar bunu alacağım. Gözlüklere gelelim. Gözlüklerde hiç güzel şey yok. Ben baktım yani hiç, hiç hepsi birbirinden çirkin. O yüzden zaten bunlara da bakmayacağım. Öyleyse bunları alıyorum. Ece gelsene bir yanıma. Bak. Bu kulaklığı ve bu ayakkabıyı alıyorum. Sence uyumlu mu?
Evet.
Değil mi? Bence de uyumlu. Güzel de bir saç seçeriz buna birazdan. Böyle boyarız falan böyle. Saçı da ayarlarız. Makyaj da yaparız. Kıyafetlerimizi ayarlarız, seçeriz. Öyleyse alıyorum.
Hı hı.
Dur, dur başka bir şey var mı? Yok, tamam, bunu almayacağım. O zaman alıyorum.
Hı hı.
Aldım. Aldım. Ve geldi şu anda doksan altı elmasım kaldı arkadaşlar. Tam tamına ve mükemmel ayakkabıya sahibim şu anda. Gerçekten unicorn'umla çok uyumlu olduğumuzu düşünüyorum. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok harika düş- düşünüyorum ben durduğunu. Evet, kombinimizin yarısını yaptık diyebilirim. Ee, şimdi buna güzel bir saç seçeceğiz. Param da iki yüz binden düştü yüz doksan dört bine. Yani biraz üzüldüm gerçi ama <laughs> iki yüz bin daha yeni yapmıştım. Ama olsun yani. Arkadaşlar özellikle hiç para biriktirmiyorum ben bu oyunda. Günlük girişlerimi yapıyorum. Böyle kutuları açmak için Crazy Run'a falan katılıyorum. Meyve falan topluyorum. Direkt param artıyor bayağı. Merhaba arkadaşlar. Selam. Herkes de bu ayakkabıdan var. Oha. Bu farklı mı? Yok, bu da aynı. Bu da aynı. Bununki de aynı. Şu arkadaşın da aynı ama erkeklere göre değil sanki bu pek de. Neyse ama ben bunu ne yaptığını pek anlayamıyorum. Çünkü ee, bilmiyorum, garip şeyler konuşuyorlar. <clears throat> Burada da iki arkadaşçık oturuyormuş. Şimdi arkadaşlar kuaföre gitmek istiyorum. Hmm, saçımı değiştireceğim ve de boyatacağım. Boyatacağım yani böyle farklı şeyler yapmak istiyorum. Yani böyle farklı bir havası olsun istiyorum biraz da böyle hani. Ee, yani bence zaten şu anlık çok güzel. Yani şöyle bile kullanırım yani gerçekten. <clears throat> Oturalım ve başlayalım. Hı. Ee, yani bu değil. Mm-mm. Yok, bu da değil sanki. Bunu kullandım daha önce. Bunu da pek düşünmüyorum. Yani Hmm, bak bu olabilir aslında. Bunu beğenmedim değil. Bunun rengini değiştiririz o zaman. Yani böyle olmaz. Ben bunu böyle kullanmam. Bir renklerine bakalım. Hmm, böyle. Aslında tarzım da böyle uymadı da değil arkadaşlar. Beğendim aslında, biliyor musunuz? Kırmızı mavi tokalarımız var böyle. Yani biraz daha farklı bir saç bakalım. Olmazsa. Ben zaten çoğu saç almıştım arkadaşlar. Kız saçlarını beğendiklerimi almıştım yani. Böyle bakmıştım hepsini alıp alıp. Yani bu sanki bir böyle bir düşünüyorum ama yani bu da değil. Ya bu da olabilir. Şimdi bak bununla bunun arasında kalmadım değil. Ama böyle bir şey daha mı uyar? Hmm. Şimdi bunu seçelim arkadaşlar biz. Aynen bu olsun. Renklerine bakalım. Böyle havalı bir renk istiyorum. Bu kadar parlak değil ya. Bu parlakları hiç beğenmiyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ne bileyim, bu parlaklar hiç hoşuma gitmiyor benim. <clears throat> Ee, kırmızı sarı var. Mor, pembe gibi bir, bir lila gibi bir ton var. Hmm. Kırmızı da uymaz ki. En uyan bu gibi yani şu anlık sanki. Bunu mu seçsek arkadaşlar? Hmm. Bir de şey deneyeceğim. E biraz uzun sürüyor benim seçmem de arkadaşlar yani. Bir de şunu deneyelim. Ama yani bunun da önü çok şey yani ne bileyim. Sünnet çocuğu gibi bu ne böyle yani. Ne bileyim hiç hoşuma gitmedi bu benim de ya. Yok yok, bu da olmaz. Olmaz olmaz. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Bu da çok çirkin arkadaşlar. Ay. Tövbe yarabbi. Şimdilik bir bunu mu? Hala kararsız kaldım arkadaşlar. Bunu seçiyorum, tamam, bunu seçeceğim. Yeter artık, tamam. Bunu o kadar söyledim söyledim, bunu alacağım. beş yüz lira zaten ne sanki yani saç bende var zaten. Tam beş yüz lira para değil benim için, vereceğim. Tamam sonunda. <laughs> Evet. Seçtiğim saçım da bu arkadaşlar. Şimdi kıyafet seçeceğiz. Hemen kıyafetlere girelim. Ee, şurada bir çıkartmamız gelmiş. Ne gelmiş? Pahalı kıyafetlere bayılırım. beş bin daha fazla altın değerinde bir kıyafet alacağım. beş binin üstünde kıyafet aldık mı? Evet aldık. on iki bin beş yüzdü arkadaşlar bu gördüğünüz kulaklık. Gerçekten pahalıydı. Ee, yok bu daha güzel. Bu daha kombinim uyuyor. Şimdi böyle farklı bir şapka ama bu değil, yok. Farklıdan kastım bu da değil. Hayır. Yok. No. Hmm. Nasıl bir şey olabilir acaba diye bakıyorum. Ama bu, bunlar da uymuyor ya. Şunu bir çıkaralım.
Kulaklığa giyelim. Ay kulaklık değil ya, şapka. Neden uymuyorlar arkadaşlar? Kafama uymuyor. Sinirim bozuldu. Ama zaten ben bunları takmam arkadaşlar. Çünkü kombinime uymuyor. <clears throat> Takmam. Yani bunu beğeniyorum. O yüzden bunu takacağım. Ay bunu çıkar ya, çok kötü oldu. Lütfen çıkarır mısın? Hayır bu değil ya. Bu. Uf, neden bu kadar karıştırıyorum? Hı. Eldivenlerden bunu seçerim yani seçsem. Ya da bu mu? Ama bu daha uyuyor sanki, ama bu da mı? Bu da mı iyi? <clears throat> Ee, tamam bu olsun yani. Şimdi bilemiyorum da ben pek kararsız kalıyorum. Bunu istiyorum bak. Bu gözlüğü beğeniyorum. Bunu istiyorum. Tamam bu olsun. Maske seçecek olursam farklı bir maske ister miyim bilemiyorum. Şimdi bir şey de dursun o yani. Şu anlık emin değilim. Ya aslında bu kakalı çanta da kombinimize pek uyuyor yani ama altmış elmas. <laughs> Yani çok fazla ya ama çok da uyuyor arkadaşlar. Ama buna da o kadar veremem. Veremem. Veremem altmış elmas ben sana. Özür dilerim boklu çanta. Affet. <clears throat> Veremem. Vallahi veremem. Billahi veremem. Maalesef. Yani aslında çok da uyuyor ama hala bir şeyim var yani, tereddütte kaldım. Ama altmış elmas da çok fazla ama eninde sonunda almak da istiyorum ben bunu. Ha şimdi almışım, ha şimdi almamışım. Alalım mı ya Ece? altmış elmas verip alalım mı?
Çok az olacak ama.
Olsun ya, kombime de çok uyuyor baksana. Mis gibi oldu. Kaç kalacak elmasım? otuz altı kalacak. Olsun ya, elmas harcamaya gelmedik mi? Beğendim ama. Kalbim kırılır almazsam. Kombinime bu kadar uyan bir şeyi almam gerek. Ay bu çok güzelmiş. Beğendim. Yok bunu almam. Ee, yani arkadaşlar sanırım ben bir poklu çantayı alacağım. Yani ilk başta bir almayayım diye düşündüm ama yani bu kadar uyan bir şey de almazsam dayanamam ya. Almam gerek arkadaşlar. Bu ne? Hayır. Hmm, nasıl bir şey seçsek bilemedim. Ya etek de istemiyorum aslında. Şimdi bu olsun, bir üst seçelim. Şimdi bu değil tabii ki arkadaşlar da yani. Bu bir dursun. Hop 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 hop.
Hmm, nasıl bir şey seçelim? Üstlerde çok kararsız kalacağım ama ben olmaz ki böyle. Yani üstlerde çok beğendiğim bir şey de yok arkadaşlar. Yani beğendiklerimi de hep aldım ben. Bunları ben beğenmiyorum. Bu sanki en uyanı gibi yani. Bunu seçerdim. Bu bir dursun şimdilik bizde. No no. Bu da olabilir arkadaşlar. Bak bu olabilir ama üstüne daha güzel bir şey istiyorum ya. Daha uyan. <clears throat> Oha bunlar o takım gibi zaten. Takım herhalde ama aslında çok güzel oldu ya. Yani ne bileyim ben bunu yapmak istiyorum. Bunu almak istiyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ya tabii ki siz de önce yorumlara yazarsınız ama ben o zamana kadar almış ya da almamış olurum diye düşünüyorum. Kararsızlık. on üç dakika olmuş, evet. <laughs> Harika. Hmm, bunu mu seçsek diye düşünüyorum. Şu üstümüz bize uyuyor aslında bayağı bir. Şu görüyorsunuz ki. Tamam ya, ben bu kombini yapıyorum öyleyse. Yapacağım vallahi. Yani başka bunun çıkış yolu yok, yapacağım. Eldiven konusunda bu mu diyorum, yok bu diyorum, bu bu. Ece gel yanıma, alacağız. Gel gel. Bak bir gel ama. Gel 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 gel. Kombinim bu. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Aa bak kızımız da beğendi diyor. Güzel mi diyorsun?
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Alacağım o zaman. Alacağım. Alıyoruz arkadaşlar. Geri dönüşü yok. Alacağım. Evet, kasaya geldik şu anda. Abla bize indirim yapmıyor. Yapacak bir şey yok. Alacağız. beş bin elli elmas <gasps> ve altmış, beş bin elli para ve altmış elmas harcayacağız. Vay anasını.
Alıyorum.
Al. Al. Bak ya, gerçekten aldık sonra. Ve arkadaşlar kazamız mübarek olsun. Elmasların hepsini harcadık. <laughs> Evet. Videonun başında elmas harcayacağımı söylemiştim. Bu kadar bekledim ama çok güzel oldu. Bakar mısın? Rengarenk, böyle tam istediğim gibi oldu benim de. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara bırakabilirsiniz fikirlerinizi. Ee, yani ben zaten bunları alacaktım arkadaşlar eninde sonunda. Çünkü beğendiğim şeylerdi yani. Ha şimdi almışım, ha sonra almışım. Daha çok elmas biriktirip almayı düşünüyorum ama yani daha ne kadar biriktiririm? Yetti zaten daha çok hani. O saat elmasımız kaldı ama olsun, yine biriktiririm. Yani sıkıntı değil o benim için. <clears throat> Kombinim bu şekilde orada oldu arkadaşlar. Yani ben şahsen çok beğenerek yaptım kendim ama bir üstte hala bir tereddüte kaldım şu üst kısmında. Hmm.
Ama en, en beğendiğim de bu arkadaşlar. Bu kalsın. <clears throat> Böyle oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.